Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Bugün şöyle kahvenizi alın, yanıma gelin. Size YKS'nin mantığından bahsetmek istiyorum. Biraz sohbet havasında olacak ama bilgilendirici bir video olacak. Sınava bakış açını değiştireceğiz. Belki diğerleri kadar çok çalışmasan bile doğru çalıştığın için güzel sonuçlar alabileceksin. Bakın, bir şeyi yapmadan önce mutlaka mantığını öğrenin. Ben kendi adıma üniversite sınavına girerken önce bir mantığını öğrendim. Ona göre güzelce dersimi çalıştım. Günde belki 6-7 saat, bazen daha fazla da çalışıyordum. Bu tip bir çalışmayla Türkiye'de ilk 2000'e girdim sevgili dostlar. Sonra hukuku kazandım. Hukuk fakültesinde de üst sınıfları buldum. Hukuk sınavları nasıl oluyor? Hocalar hangi yerlerden soruyor? Mantığı nedir? Birazcık onu öğrendim. Neredeyse büte kalmadan 4 yılda rahat rahat bitirdim. Genelde ne yapıyoruz? Arkadaşlar sınava hazırlanıyor. Bir YKS var, KPSS var, LGS var. İsmi çok önemli değil. Gümbür gümbür ders çalışıyoruz. Yüksek saatler ders çalışsak bile her derse aynı çalışıp derslere doğru çalışmadığımız için çok zaman harcayarak az netler elde ediyorsunuz. Belki de bu durumun içindesin. Bu gerçekten çok can yakıcıdır. İnsanı depresyona bile sokar. Bu videoyla bu problemi ortadan kaldıracağız sevgili dostlar. Fazla uzatmak istemiyorum. YKS'nin mantığını sana tek tek anlatacağım. Şimdi öncelikle derslerimizi iki grupta inceleyeceğiz. Bak, TYT, AYT şeklinde değil. Derslerin mantalitesini anlamanızı istiyorum. Konuların mantalitesini anlamanızı istiyorum. Tamam mı? Temelde iki çeşit ders vardır. Bak, bir kısım dersler motor zekaya hitap eder. Böyle yeşille belirttim. Bazı dersler ise sevgili dostlar ezber zekaya hitap eder. Bu iki ders aynı şekilde çalışılmaz. Sen matematiğe, motor zeka isteyen bir derse tarih gibi çalışırsan, ezber yapmaya çalışırsan hiç sonuç alamayabilirsin. Günlerce, haftalarca, aylarca matematik çalışıp netleri çok düşük olan insanlar var. Sonra dersin ki benim sayısal zekam yok. Halbuki durum bununla ilgili değil, sen derse yanlış yaklaşıyorsundur. Bakın, motor zeka öncelikle ne demek? Onu bir anlayın. Sevgili dostlar, yetenek isteyen her şey motor zeka ile çalışır. Mesela yürümeyi öğrenmek, koşmayı öğrenmek, bisiklet sürmeyi öğrenmek, yüzmeyi öğrenmek hep motor zekaya hitap eder. Bu sistemin temel prensibi ise çok fazla üst üste tekrar yapmaktan geçer. Mesela oturup bir hafta araba kullanarak profesyonel bir sürücü olamazsınız. Uzun süreler bunu tekrar etmeniz gerekiyor ve direksiyonun başına geçmeniz gerekiyor. Örneğin video dersleriyle uçak kullanmayı öğrenemezsiniz, pilot alamazsınız. Size yüzlerce saat video derslerinden uçakla ilgili her şeyi versek bile sen bunu kullanabilir misin? Hiç suya girmeden yüzmeyi öğrenen var mı aramızda? Yok. Motor zekada mutlaka işin içerisine gireceğiz ve yüksek oktan şekilde pratik yapacağız. Mesela bir kuaför olmak istiyorsun. Eline alacaksın makası, değil mi? Düzenli, Günlerce, haftalarca, aylarca, belki de yıllarca saç keseceksin. İşte bu şekilde motor zeka adım adım, kısacası uygulayarak öğrenilir. Tamam mı? Uygulayarak geliştirilir. Oturup video derslerini dinleyerek sadece ya da sadece bir okula gidip kursa gidip dinleyerek motor zekayı geliştiremez. Çoğumuz ne yapmaya çalışıyoruz? Parasını veriyoruz, bir kursa gidiyoruz dostlar. Bu kursta motor zekaya hitap eden dersleri geliştirmeye çalışıyor. Ve bunun sonucunu ne yazık ki alamıyorsun. Konu dinlemek önemsizdir demiyorum. Sonuç alamazsınız. Hocam nedir bu motor zeka dersleri? Bak, paragraf motor zekaya hitap eder. Matematik, geometri dersi, özellikle bu ikisi, bir de fizik dersi motor zekaya hitap eder. Bu derslerin konularını bir an önce dinleyip inanılmaz derecede pratik yapmanız gerekiyor. Ve ayrıca mümkünse özellikle paragraf ve matematiğe her gün yanına gidip ufak ufak pratiklemeniz gerekiyor. Şuna benzer. Mesela sen Formula 1'de bir pilot olmak istiyorsun. Araba kullanmak istiyorsun. Her gün ne yapman lazım? Full artı full pratik. Arabanın başına geçip geçip sürmen, kullanman gerekiyor. Bu derslerde böyle sevgili dostlar. Sabır gerektirir. Lütfen motor zeka derslerini sadece dinleyerek öğrenmeye çalışmayın. Hepimiz ne yapıyoruz? Bak, adam matematiği dinliyor. Sorulara gidiyor. Burası ezber zeka istemiyordu. Soruları hemen çözemezsin. Soruları çözemeyince diyor ki hoca iyi anlatmamış demek ki ben bu konuyu anlayamamışım. Tekrar derse dönüyor. Şuna benziyor. Mesela ehliyet kursuna yazıldın. Sınıfta dersini dinledin. Arabanın başına oturdun. Değil mi? Bir de ne yapıyorlar sana? Arabada pratik yaptırıyorlar. Arabayı ilk başta kullanabilecek misin? Sınıfta öğrendiklerinle hemen olacak mı? Olmuyor. Arabayı kullanamıyorum. Aman Allah'ım, ben araba kullanmayı öğrenememişim. Tekrar sınıfa gidip ders dinleyeyim diyor musun? Hayır. Tekrar tekrar pratik yapmaya devam ediyorsun. Aynı şekilde matematik konularını dinledin, paragraf konularını dinledin, geometri ve fiziği dinledin. Soruya gideceksin. Soru çözümleriyle beraber soruları yapamasan bile destek ala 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 sürekli soru çözeceksin. Ve motor zekan yavaş yavaş bir yetenektir, gelişmeye başlayacak. Ve bundan sonra sonuç almaya başlayacaksın. Matematikte bir soru bankasını bitireceksin, ikiyi bitireceksin. Genelde bunlar çözümlerle ilerler. Üçüncü, dördüncü soru bankasında sana gülümsemeye başlar. Paragrafta bir tane soru bankası bitirdin, full çekemezsin. İkinciyi devireceksin. Geometri hakeza böyle. Hocam bu kolay mı? Değil. Nasıl kolaylaştırılır? Soru çözümleriyle ilerletilir. Zaten kolay olsaydı herkes derece yapardı sevgili dostlar. Bakın şu yeşil dersleri, motor zeka derslerinin mantığını anlayanlar derece yapıyor. Zaten bu taraf az çok herkes yapıyor arkadaşlar. Dil bilgisi çözemeyen azdır. Bak edebiyat, tarih, coğrafya birazcık ders çalışın sana gülümsemeye başlar. Ama burası gülümsemediği için, burayı herkes yapamadığı için burayı iyi yapanlar günaydın derecemizi yapıyor. Yeşilin mantığını lütfen iyi anlayın. Aşağı yukarı tüm videolarımda bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü burayı anlamazsanız bak 10 saat ders çalışırsın, sabah akşam emek verirsin. Kolay değil, ben sizi çok iyi anlıyorum. Ya ben gördüm günde 12 saat ders çalışan öğrenci netleri yerlerde ve bunu bir yıldır çalışıyor. Oturup bir bakıyorum adam matematiğe tarih gibi çalışmış. 10 kere hoca dinleyen var. Farklı hocalar. Bütün hocaları dinlemiş. Kaç soru bankası bitirdin? Direksiyonun başına kaç kere geçtin? Hocam bir tane bile bitiremedim.
Neden? Çünkü ben diyor soru çözemiyorum. Çözümlerden git. Kendimi kötü hissediyorum. Sanki öğrenmemişim gibi. Şuna benziyor. Uçak kullanmayı, araba kullanmayı veya yüzmeyi kenarda işte videolardan öğrenmeye benziyor arkadaşlar. Hocam su çok soğuk, ben suya giremiyorum ama yüzme şampiyonasında birinci olacağım. Olur mu? Olmaz. Lütfen bunu iyi anlayın. Buraları nasıl çalışacakmışız? Konularda çok oyalanmayacağız. Konuları bir tur bitireceğiz. Bak turlama tekniğiyle. Ondan sonra kendimizi hemen kaliteli sorulara atacağız. Soru çözerken de hangi kaynağı kullandığımız çok önemli. Sizlere bu konuda bir an önce soruya geçin dedim. Bol pratik yapacağız. KR Akademi'nin Twins soru bankalarını tavsiye ederim. Çünkü çıkmış sorulara benzer sorular var. Bu da senin sınavın mantığını, soru tarzlarını anlamanı sağlayacak. Her dersten var TYT için. Ben size örnek olarak Türkçeyi göstereceğim. Bakın bu sorular en çok sevdiğim video çözümlü. Bir soru bankasının çözümü yoksa uzak durun. Çünkü o sorularla kavga etmemeniz lazım. Sorunun çözümünü bilmiyorsan ne yapacaksın? Hop çözümüne bakacaksın. Bakın bu soru bankasının mantığı şu. Bir analiz bölümü var. TYT, MSÖ gibi sınavlarda son 5 yılda hangi konulardan soru sorulmuş? Bunları güzelce bir analiz ediyor hocalar. Ondan sonra iki soru var. Ne demek iki soru? Daha önce çıkmış buna benzer sorular üretilmiş arkadaşlar. Bu da senin ÖSYM'yi tanımanı sağlayacak. Soru tarzlarını anlamanı sağlayacak iki sorular var. Ondan sonra bir de sorabilirler diye bir bölümümüz var. Burada ise son 5 yılda sorulmayan konuları ve soru tiplerinin yer aldığı yer. Son 5 yılda çıkmamış. Bu önümüzdeki sene çıkabilir. Çünkü biliyorsunuz sürekli aynı yerden soru sormuyorlar. Bu mantalitede hazırlanmış. Özellikle çıkmış sorulara yakın olması benim favorim. Mutlaka gidip inceleyin, tavsiye ederim sevgili dostlar. Bakın gördüğünüz gibi çıkmış soru var. Bu şekilde bir ÖSYM'nin tarzını öğren. Hemen yanında ve altında iki sorular. Bu konuları güzelce pekiştireceksin. Kısacası bol çıkmış soru ve ÖSYM tarzıyla dersin çoğunu halletmiş olacaksın. Ben her zaman söylüyorum, konular bittikten sonra mutlaka çıkmış soruları tarayın. Nerelerden soru geliyor, ne tarz sorular geliyor bilmeniz gerekir. Bu şekilde hocam bütün konular var mı? Evet, bütün konular analizlenmiş, iki soruları sorulmuş ve sorabilirler bölümü var. Böyle hızlı, çıtır, tıkır tıkır bitirebileceğiniz soru bankaları. Türkçesi var, matematiği var, coğrafyanız, biyoloji, fizik, tarih ve kimyanız. TYT adına çok güzel bir çalışma olmuş. Hocam nasıl ulaşacağız? Video açıklamalarına bırakıyorum. Şimdi motor zeka derslerini hallettik. Nasıl çalışacağını anladın. Hocam konuları bitirdim. Çıkmış çıkabilecek güzel soruları taradım. Ondan sonra bol bol soruyla devam edin. Sınava kadar bunlar bırakılmamalı sevgili dostlar. Özellikle matematikle paragrafı bırakmıyoruz. Şimdi gelelim ezber zeka dediğim birazcık daha kolay derslere. Bunlar sevgili dostlar okuldaki çalışma yöntemleriniz de olur. Daha önce derslerinize nasıl çalışıyordunuz? Güzelce konuyu öğreniyorsun. Giriyorsun sınavına, yüzünü alıyorsun, kenara çekiliyorsun. Bakın bunlarda da az çok bu şekilde davranabilirsiniz. Ama ben yine de Her ders için şöyle klik bilgiler vereceğim size, yardımcı olacaktır. Dil bilgisini güzelce sindirin, iyi bir hocadan dinleyin. Mantığı anladığınızda aşırı aşırı soru abartmanıza gerek yok. Şöyle güzel bir kitap temizlediğinizde dil bilgisi probleminiz çok kalmaz. Ama iyi hocadan sindirerek güzelce öğrenin. Hocam bu edebiyat için de geçerli mi? Evet. Ama edebiyatta ekstradan mutlaka ders notunuz olsun. Tek tek sen not almak zorunda değilsin. Bence hazır notlar bulun veya işte böyle özet kitaplar var. Günde yarım saatte ufak ufak uyumadan önce edebiyat bakarsanız çok faydalı olacak. Çünkü neredeyse %80'i 90'ı ezbere yönelik bir derstir. Kısa tekrarlar yapmazsanız bu dersi unutacaksın, soru kaçıracak. Tarihe gelelim. Bak TYT, AYT fark etmez. Bir kere tarihin mantığını iyi anlayacaksınız. O zaman ne yapacağız? İyi bir hocadan güzelce mantığını anlayın. Konular birbiriyle bağlantılı, tarihsel bir sıralaması var. Sebep sonuç ilişkilerini mutlaka anlayın. Sadece ezber yapmayın, mantığını kavramaya çalışın. Sana vereceğim en güzel tavsiye de tarihte çıkmış soru tarayın. Hatta mümkünse sadece çıkmış sorularla çalışmanız bile sizin için çok çok güzel olacak. Sadece YKS soruları değil, KPSS çıkmış soruları da sizin için çok güzel oluyor. KPSS'de yıllardır tarih sorulduğu için neredeyse her yerden bir sürü soru geldi. Biraz mantığı anlayın. Çıkmış soruları iyi tarayan adam tarihi fuller. Bakın biraz önce gösterdim. Twins Soru Bankası. Bak burada da çıkmış çıkabilecek sorular var. Çok faydalı olur. Aynı bu tarzda çıkmış soruları bulun. KPSS, YKS ne bulursanız bulun. Tarihi çözün. Tak diye fullleyeceksin, sana söyleyeyim. Hocam coğrafya. Coğrafya sevgili dostlar görsel bir ders. Bunu da mutlaka haritayla çalışacaksınız. Boş bir haritayı kendiniz doldurabilir kıvama gelmeniz gerekiyor. Hakim olacaksınız. Soru çözmesi yine önemlidir. Nereden soru geliyor bilin. Tabii ki de bir matematik kadar abartmanıza gerek yok. Görsel olarak hakim olun. Sorularınızı da biraz çözdüğünüzde coğrafyayı da halledeceksiniz. Kimya ve biyoloji sevgili dostlar yine bunlar da birazcık ezbere yönelik derslerdir. Aşırı aşırı soru bankası bitirmenize gerek yok. Konuları güzel bir hocadan dinleyip anlayacaksınız, sindireceksiniz. Özellikle yine burada ders notlarından faydalanın. Tekrar ediyorum, kendin her şeyi not almaya çalışma, mükemmelliyetçilik yapma. Hazır ders notları bul. Pratik olmanız gerekiyor. Sınava işte çok çok uzun süreler yok. Okul dersine çalışır gibi böyle rahat rahat çalışmayın. Tamam mı? Ders notu bulun, pratik olun, tıkır tıkır. Çünkü konular bitmeli, sorular, denemeler vesaireye de zaman ayıracak. Bu dersleri işte oturdum bir ayda halledilebilir mi? Halledilebilir. 2 ayda halledilebilir. Gir çık yapabilirsiniz. Ezber gereken derslerde çok problem yaşamayacaksınız. Ama buraya şimdiden başlayın, sınava kadar götürün. Derece yapacağınız alan burası sevgili dostlar. Buraya hiç çalışmayın demiyorum. Buraya halletmesi biraz daha kolay. Motor zekaya erken başlayıp erken bitirip çok soru çözeceksiniz. Kısacası programınızı buna göre yapın. Hocam ben program yapamıyorum. O zaman bizlerin programını da kullanabilirsiniz. Bakın kendi programınızı yapabilirsiniz. Zorunlu değil tabii ki. Hocam ben güzel program yapamıyorum. Hangi dersi ne zaman çalışacağımı bilemiyorum. Alın size fıstık gibi programlar. 2 aylık olanı getirdim. AYT'si var. 3 aylığı, 4 aylığı, 5 aylığı hepsi sitemizde mevcut arkadaşlar. PDF halindedir. Böyle baskı halinde değil. İster renkli, ister renksiz olarak çıktı alıp kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Temelde de iki çeşit var. Standart, premium.
Hocam ben sıfırdan çalışmaya başlayacağım. Premium programları tercih edin. Biraz sonra gösteririm. Standart programa şöyle hızlıca bir bakalım. Bakın içindekiler bölümü şöyle. 2 ayda TYT nasıl biter? 3 aylık aldıysanız 3 aylığı tarif ediyoruz. Ders nasıl çalışılır? Onu anlatıyorum. Rutinlerimiz. Bakın her gün paragraf problemi koyuyoruz. Neden? Motor zekaya hitap ediyor. Alanına uygun nasıl çalışacaksın? Ondan sonra konularınız başlar sevgili dostlar. Konuları bitirdikçe işaretleyeceksiniz. YouTube hoca tavsiyeleriniz, kaynak tavsiyeleriniz hepsi mevcut. Sonra birinci tur yani öğrenme turuna başlıyorsunuz. Konuları öğrenmeye başlıyoruz. Birinci haftanın bitmesi gereken konular burada. Bu konular nasıl çalışılacak? Tek tek söylüyoruz. Ondan sonra günleriniz başlıyor. Her gün aynı dersleri çalışmıyoruz tabii ki de. Dersin ağırlığına göre buraya oluşturduk. Özellikle matematiği neredeyse haftada 4-5 güne bonuslar ekleyerek ilerlettik. Neden? Motor zeka gerektiriyor. Bol bol pratik yapacağız. Bol bol zaman ayıracağız. Hangi dersi, hangi konuyu kaç saat çalışacaksın? O günün rehberliği dahil buraya yazıyoruz. Ayrıca haftanın bir günü de tekrar telafi bölümleri de vardır. Çalışamadığınız günleri telafi edin. Esnek programlar yaptık ki yıkılmasın. Şimdi her günü doldurursak cuma günü işin çıktı, program çöker. Ama bunun yerine cuma günü işin çıktıysa pazar günü telafi edebilirsin. Hocam ben düzenli çalıştım, tatil yap. Bu şekilde haftalar ilerliyor. Öğrenme bölümünü hızlıca bitirdikten sonra soru bölümüne başlıyorsunuz. Bitirdiğiniz soru bankalarını buraya yazıyorsunuz. Elinizden geldiğince soru bankası bitirin. Ondan sonra sınava 1-2 ay kala da 3. tur yani deneme turlarını yapın. Deneme analizlerinizi burada yapabilirsiniz. Bu şekilde sınava kadar götürebileceğiniz gayet detaylı programlardır. Premium programın farkı ise çok daha detaylı olması sevgili dostlar. 2 ayda TYT nasıl biter? YKS nedir? Ders nasıl çalışılır? Çalışma programı nasıl yapılır? Soru nasıl çözülür? Disiplin nasıl sağlanır? Severek ders nasıl çalışılır? Not nasıl alınır? Uyku düzeninize kadar tüm detaylar burada düşünülmüştür. Bakın tek tek böyle yazdık. Adeta sana koçluk yapar. Hocam ben sıfırdan başlıyorum, ne çalışacağımı bilmiyorum diyorsan tam sana göre. Ayrıca konular bölümünde her konu nasıl çalışılır, her konudan kaç soru çıkıyor tek tek belirtiyoruz. YouTube hoca tavsiyeleri ve kaynak tavsiyeleri çok daha detaylıdır. Hocam programlara nasıl ulaşırız? Google'a Çalışma Odam yazın. İnternet sitemiz olan Çalışma Odam TV karşınıza çıkar. Video açıklamalarına da bırakıyorum. Umarım sizlere yol gösterici bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.